Selamlar summonerlar, yeni videoyla karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber ZİREAL'in hesabından tamı tamına ve bir 250 <laughs> minimum bir 250 tane summon yapacağız. Ve umuyorum ki gayet güzel şeyler verebiliriz. Gayet güzel şeyler çıkarabiliriz. Malumunuz 100 scroll, 100 summon etkinliği geldi ve herkes bitirdi. Ben dahil herkes bitirdi. Büyük çoğunluk Transcendence scroll'ları bekliyor. Yani Nat 5 veren scroll'ları beklerken diğer bir kesimde summon'ları hemen yapmaya başladı. Ben de yakın zamanda yapmayı planlıyorum. Yükseliş denemesini bitirir bitirmez. Bakalım, biraz da parşömen biriktirmene kimseye zarar olmaz fazla. Şimdi ay, şu bakmak istiyorum cidden. 6 tane Legendary Destansı parşömen. 3, 11 tane Karanlık Işık Light Dark. 7, 12 tane Elemental. 255 tane Mystical. Ve yaklaşık kaç, 40 mı oluyor burası? Yaklaşık 40 tane de ne 40, 40'tan fazla, 46, 47, yaklaşık bir 48 tane de ekskluzif çağrı taşımız var. Çok heyecanlıyım. Yerimiz var. Depodan yer açtığını söyledi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yeterli olur olmaz bilemeyeceğim o kadarını ama şöyle bir bakalım ufaktan. Umarım YouTube'a devam edersin. Birçok insana yardım ettiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum summonlar için de demiş. Ben teşekkür ediyorum. Bana böyle bir imkan sağladığınız için. Ayrıyetten de insanlara yardımcı olduğunu düşünüyorsanız eğer bu durum beni gerçekten mutlu eder. Bu cidden beni yani çok minnet duyduğum bir durum sizden bunları duymak. Çıkmasını istediğim hero'lar. Çağrı taşlarından Büyücü Brownie. Ne varmış çağrı taşlarında? Orion, tamam. Buradan Orion. Wusa, Öncü. Mystic ve Legendary'lerden de en az 2 tane 5 yıldız. Arena RTA için kullanabileceğim herhangi bir hero, herhangi bir yaratık. En çok istediğim Nat 5'ler Chou ve Verat. Bunlardan birisi çıkarsa eğer efsane olur demiş. Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. O zaman daha fazla bekletmeden başlayalım. Hadi bakalım. 255 tane Mystic. Vay arkadaş. Ne demek 250 ya? Heyecan yaptım. İnşallah güzel şeyler çıkarabiliriz. İlk parlama. Ve Orion mu? Değil. Tüh be. Draco. Tamam. Orion için skill up. Bu demek oluyor ki bir Orion alacağız. Ya bence buradan bir Orion alacağımız anlamına geliyor bu.
Şöyle bir detay var. Açıkçası çağrı taşlarından Nat 4 isteyen birini bayağıdır görmüyordum. Genelde herkes Nat 5 ister. Lucian skill'ı bu, tamam, Jojo. Lucian'ı var mı acaba bilmiyorum. Yine de ona da bir bakmak gerekebilir. Daha şimdiden 3 tane parlattık. Bence güzel başlangıç oldu. Sonnet. Yani ne yazık ki hakkında çok güzel şeyler söyleyebileceğim bir arkadaşımız değil artık. İlk çıktığı zamanlar olsaydı eğer gerçekten güzel olabilirdi. Ama ve lakin artık ilk çıktığı zamanlarda değiliz. Bir tane daha parlıyor. Hiç affetmiyor Kamtuas bugün. Hayırdır inşallah. Ha, zar büyücüsü. Rhino galiba değil mi? Ne yapıyordu bu? Sürekli 4 zar atıyordu. Zarlar büyüdükçe hem hasarları artıyor hem de aynı rakamlar gelirse eğer defans yok sayarak sağlıyor. Aşırı büyük RNG. Bu arada bir tane daha parlattık ben. <laughs> Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Bir numara. Water Demon. Ah ah. Başlangıcı güzel yaptık. Bu ne yapıyordu? Öldükten sonra yere kılıcını bırakıyor. 12 tur. Takım arkadaşları veya rakip fark etmeksizin 12 tur sonra atak çubuğu yüzde dolu bir şekilde tur alıyor tekrardan. İkinci skill'de canı ne kadar azsa kendi hasarı, kendi canı ne kadar azsa hasarı aşırı derecede o kadar artıp üstüne o kadar defans yok sayıyor. Mükemmel bir yaratık. <laughs> Bu kadar parlamayı <laughs> ben beklemiyordum, bu kadar parlamayı. O zaman tempoyu koruyalım. Tempoyu korumak gerek. Güzel parlattık ve ilk nat 5'imizi aldık. Üstelik 255 kaç? 20 21 31 sam 255 aynen. Tam 31 çağrıda güzel parlattık. Üstüne bir de nat 5 aldık. Güzel bir arena yaratığıdır. Yine parlıyor, yine parlıyor. Durmuyor parlamalar. <laughs> 2 numara Praha. En güzel, ya benim gözümde çok en güzel supportlardan biri. Çok aşırı hızlı gidiyoruz. Bir dakika. Evet tamam, mistiklerden şimdiden 2 tane nat 5 geldi. Yenisi mi geliyor? 3 numara mı geliyor? Gelmiyor. Bu sefer de Morris. Zaten kahramanlar salonu yaratığıydı. Aa, vay arkadaş. Ben cidden bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum abi. Yalan yok. Hadi bakalım.
55 scroll'da 2 nat 5. Mükemmel ötesi bir durum. Acaba devam edecek mi? Acaba şöyle bir 3-4 nat 5'i görebilir miyiz tek summon'da? Çok yüksek ihtimal değil ama çok düşük bir ihtimal de değil. Neden olmasın? Daha 200, sırf 200 tane mistiğimiz var. Ya sırf 200 mistik var. Bence en az bir 2 nat 5 daha alabiliriz ya. Yani inşallah. Gönül ister ki. Su. Ne? Çok kullanılabilen bir yaratık değil. Şimdi böyle söylediğim zaman şey sanmasın. Hani aa bu nat 4'e çöp dedi. Oysa o yaratık şöyle dizildiğinde çok güzel oluyor. Bu tarz yaratıkları dizebilmeniz için, daha doğrusu bu tarz yaratıkları ciddi anlamda işe yaramasını sağlayabilmeniz için üst düzey ürünler takmanız lazım. Şimdi herkesin üst düzey olmadığını hesaba katarsak eğer işe yaramaz demem, yani öyle bakmam gayet mantıklı. Bu demek değil ki ha bu food, o zaman ben bunun direktman gideyim depoya atayım ya da depoya atmayayım, food diyeyim gitsin. Bu yanlış bir düşünce. Ne olursa olsun bütün nat 4'lerinizi tutmaya çalışın. Eğer ki lonca dükkanından alınan şeyler değillerse. Rüzgar Lich. Necropolis'in bir zamanlar vazgeçilmezleri ya ikizlerden önce. Niye sürekli dışarı tıklıyorum ben? Çok sinir bozucu bir durum. Hadi bakalım. Ay, haydi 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 haydi. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? 2 nat 5'te kalacak mıyız? Bak kafadan 60 küsür tane scroll daha geçti. Bence bir nat 5 daha hak ediyoruz. Hadi be Kamtuas, yap bir abilik, yap bir güzellik kardeşine. Hadi, hadi. Bak dışarı tıklayıp duruyorum, sinirlerimi bozuyor bu durum benim. Geçtim. Chilling, serin, güzel. 3 numara Ateş Maymun Kral. <laughs> 3 numara Ateş Maymun Kral. Olağanüstü bir şansla yolumuza devam ediyoruz. Devamı geliyor, durmuyor şimşekler. Parlamalar bitmiyordu. Avaris. Bir şey değil mi? Ben çok pis heyecan yaptım. Ben çok pis heyecan yaptım.
Daha şimdiden 3 nat 5 aldık. Umarım daha da devamı gelir. Daha 6 tane Legendary Scroll'umuz var. Bunun daha karanlık ışıkları var. Ya Light Dark'ları var. Bunun daha çağrı taşları var. Aa. Resmen oyun dedi ki tamam yeter. Sen bir dur artık. 3 tane nat 5 aldın. Sana tonla parlama verdik. Şimşek verdik. Yeter. Şu an tam anlamıyla gerçekleşen şey bu. Durmak yok ama biz yılmayacağız. Biz yılmadan devam edeceğiz ve inanıyorum ki başaracağız. Bir tane daha geliyor. 4 numara mı? Değil. Come on, güzel. Lonca ve kuşatma savaşlarında gerçekten güzel hız lideri var speed lead olarak. Geçtim. Aegir. Aegir RT'de kullanılabilir bu arada. Şiddetli irade yapıp hız kritik hasar can veya hız kritik hasar atak yapıp hem tanki hem de atak yaratığı olarak, ya tam bir off tank olarak hem de karşının atak çubuğunu düşürüp kendininkini arttırarak rahatlıkla turları manipüle edebilirsin. Ya, tur döngüsünü rahatlıkla sağlayabilirsin. Ve bu durumda gerçekten sana büyük, büyük bir artı sağlar. Bir tane daha mı? Değil. Su vampir geliyor. Asla ve asla kullanılamayacak bir kıvamda kalacak. Ya asla kullanılabilir kıvama gelemeyecek bir yaratık ya. Nat 4'ler arasında en çok üzüldüklerinden bir tanesidir benim su vampir. Asla kullanılamayacak. Ne kadar kötü bir durum. Hadi 4 numara. Shimitei. Arenada hız lider yeteneği olarak kullanılabilir. Üstelik hasarı da güzeldir. Bir tane çok hızlı geldi. Back to back denir mi buna? Denir ama Ryan ne yazık ki ah ah Necro'da kullanılabilme potansiyeli olan güzel yaratıklardan biriydi. Severdim Karetta Karetta'yı. Beklettiği zaman böyle laga giriyor ya. Diyorum ki aa kesin parlayacak. Kesin parlayacak. Aha böyle. Aha da böyle. <laughs> 3 zar büyüsüne çıkardık. Darısı ışık zar büyüsünün başına. Var ya, aa tablo çıkarsan güzel. Lapis. Çok hızlı geçmeye başladım. Bu gecikmeler, laglar benden kaynaklı. Büyük ihtimalle benden kaynaklı ama benden kaynaklanmaması benim için daha iyi olabilir. 3 tane nat 5. Bence şu an gayet harika gidiyoruz.
Gönül ister ki neden daha fazla olmasın? Demin maymunu da böyle almıştık. Tüh. Depoya atma sonrası güzel bir RNG geliyor diyebilirdim. Tam. Yoksa geliyor mu gerçekten? Yoksa gerçekten geliyor mu? Bu kadar parlaması. Şöyle bir dur. <laughs> Bir dur da <laughs> biz dur. <laughs> Konuşturmadı. Lisa güzeldir bu arada. Rift 5 Rift 5'te Cleanser olarak kullanılabilir. <laughs> Neler oluyor? Neler oluyor? Ne dediğimi unuttum. Bu kadar çok Nat 4 çıkması şu an için diyelim ki ilk çıkıyor bu yaratıklar. Ama ileride bunlar belki şu an kullandığın yaratıklara skill up olabilir veya gelecekte alacağın, sallıyorum, karanlık ışık versiyonlarına, daha kullanışlı versiyonlarına skill up olabilir. Bu yüzden de bir bakıma Nat 4'lerin fullanmaması taraftarıyım. <laughs> İşte bu düp. <laughs> Düp, düp, düp. <laughs> İkinci pra. <laughs> Durmadan devam ediyor. Bir dakika. <laughs> Bitmiyor. <laughs> Zairos bir dakika. Ejderlerden birini demişti. Chou ve Verat. Chou ve Verat dedi. Verat veya Chou da gelirse yemin ediyorum var ya, zirvedir bu benim için, zirve. <laughs> Ben şu an çok pis heyecan yaptım, bir dakika. <laughs> Bir dakika, ben heyecan yaptım şu an. Zairos ya. Acaba Tiana'sı da var mı? Bakacağım. Çünkü bir tane Speed Lead Shimitae bulduk. Tiana varsa eğer. <laughs> Son parçadan da çıkmaz herhalde. Vay arkadaş. <laughs> Ben bayağı mutluyum şu. Dur, Tiana bakacaktık. Eğer Tiana'sı da varsa eğer olağanüstü bir hesap olur bu şu an arena için. Tiana'mız var mı? Ha, yok. Aynen.
Aa, bir şey diyeyim mi? Eğer Legendary'lerden bir de Tiana çekersek hesap arenada uçar. Punkback de var zaten. Son Kimera sandım bir an Teor geliyor diye. Çok ciddiyim. Şimdi 11 tane karanlık ışık Light Dark. Başlayalım. Elf. Kabilla çok güzel bir arena yaratığı. Şöyle. Bunu Kabilla'yı uyandırdığın zaman nerede o? Kabilla'yı uyandırdığınız zaman sanıyorum ki temel hızı 119 gibi bir şey oluyor. 15 artacak. 1 artacak uyanmaktan 105. Aynen 120 temel hızı oluyor. Oyundaki en hızlı bar basan, atak çubuğu dolduran yaratıklardan bir tanesi. Aynı zamanda takımın kritik hasar yemesini azaltıyor. Kabilla gerçekten arena kadrolarında çok güzel oluyor. Aklınızda bulunsun bu da. Karanlık Inferno hayır. İlk parlama. Sen karanlık olsaydın var ya, yemin ediyorum ben bu işi burada noktalıyordum. <laughs> Bak yemin ettim noktalıyordum. Beast Hunter hadi. En azından bir tane parlattı. Her ne kadar kahramanlar salonu olsa da gerçekten güzel bir yaratık oldu. Yani en azından artık kullanılabilir kıvama geldi son bufflanmasından sonra. Bu arada demin Mentura geldi. Mentura da yükseliş denemesi yani Toa Toa'ta ve PvP'de lonca ve kuşatma savaşlarında gerçekten böyle Rüzgar İfrit, Akamamir gibi yaratıklarla beraber harika kıvamda harika bir takım oluşturabiliyor. Bir kere daha parlar mı acaba karanlık ışıklar? Parlamadı. Yapacak bir şey yok. Karanlık Harpy de aynı şekilde zindan kadrolarının vazgeçilmezi diyebilirim. Özellikle hız kadrolarında. Kesinlikle ve kesinlikle bir numaralı şeylerden biri. Çünkü hem bir skill'le hem defans kırıp hem de hedef damgalayabiliyor. 6 tane destansı parşömen. Hadi bakalım. Bence buradan bize bir Nat 5 daha gelebilir. Kesinlikle hayır demem. Shayna. Shayna. Hadi bakalım son 4. <clears throat> Tepki veremiyorum artık. Bitti. <laughs> Verebileceğim tepki kalmadı bende. 6 mı oldu? Ya 5 ya 6 oldu. Hatta 7 <laughs> olmuş olabilir. Son destansı, son legendary.
<laughs> Ah ah, video alsaydı. Merak etmeyin, video yolda. <laughs> Abi. Kaç etti? Aa, Zyros varmış ya la. Neyse. İki tane Zyros kesinlikle kötü değil. Yine aynı şekilde arenada kullanılabilirsin. Veya birini umutsuz dizip bir diğerini öfke veya şiddetli yapabilirsin. Yine çok güzel olur. Ya da hızlı yap ya swift yapıp bir tık daha hızlı kadrolarda kullanabilirsin. İki Zyros kesinlikle bir kayıp değil. Üstüne gayet güzel bir kazanç diyebiliriz. Şimdi kaç nat 5 aldık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane nat 5 aldık. 7 tane nat 5. Ne demek 7 nat 5? Şimdi en çok istedikleri arasında ya taşlardan Wusa ve Orion istediği için Wusa'yı aldık. Bunu benim açmam sanki pek sıkıntı olmaz gibi geliyor ya. Ya en azından şöyle bir 5 tane açayım. Orion gelirse devam ya bırakırım. Ya gelmezse de 5 tane açayım. 10 tane açayım. Aynen 10 tane açayım hadi. Hepsini harcamak istemiyorum çünkü. 1 2. Tamam. Bir kere parlattık. Hepsini şey yapmıyorum daha fazla. Çünkü hani taşlar nat 5'ler için tutulur. Eğer zamanda benim gibi Galleon hastalığınız olmadıysa taşlar nat 5'ler için biriktirilir. Asıl şeyleri odur. Veya işte skill up. Ama hani Orion... Gerçi Orion aldık mı acaba ya? Belki almışızdır bir tane be. Bir Orion almışız. Alamamışız ya. Tüh. Üzdü bu durum beni. Hani biraz bırakalım. Bir sonraki haftalarda daha çok istediğin nat 5'lerden biri gelirse eğer. Tiana var mesela 12 gün sonra. Tiana haftasına bekletebilirsin bu taşları. İnan bana gerçekten daha etkili olacak senin için. Veya ne bileyim ondan sonraki hafta Vanessa var. Ritesh var. Hani bu yaratıklar için bekletmen senin için daha iyi olabilir. O yüzden 7 tane nat 5 ha. Şunları kitleyelim. Her ne kadar... Hayır, Praha'yı ilk çıkarıp ardından bir sonraki nat 5'in şey olması, maymun, ondan sonra da bir Dupraha çekmiş olmak beni çok üzdü ya. Perna'da çıkardık. Abi. <laughs> <laughs> Yok ya, ben hiçbir şey diyemeyeceğim. Diyebilecek şey de değilim şu an. Bittim ben. Tek summon'da 7 nat 5. Allah bereket versin. Evet summoner'lar, bu vlog bu kadardı. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. ZİREAL'e buradan tekrardan hayırlı olsun efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.